Blowout mu? Hayda. Tam Pripyat'a geçecektik. Blowout çıktı şimdi. Bunker down fellas. Oğlum nereye gideceğiniz? Sizi takip edeyim bari. Yanıyor da bu abimiz. Nereye gideceğiz abiler? Ben üstüm başımı da bir güzel toparladım bu arada. Satılacakları da sattım. Acil bir yer bulun. Acil bir yer bulun. Acil bir yer bulun. Lanet olsun. Lan nereye gideceğiz? Şu yukarıya kaçmam lazım. Lanet olsun. Sonunda ölmeden etmeden Pripyat'a gelebildik abi.
А ви слухайте мене уважно. Починаємо пробиватися до станції. У місті повно монолітівців та іншої погані, тож пильнуйте і прикривайте один одного.
İstasyona doğru ilerleyeceğiz diyor.
Це все.
Monolith şerefsizleriyle dolu burası diyor.
Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю.
Gözleriniz açık olsun.
Готовність п'ятнадцять секунд.
Arkanızı kollayın. Silahlarınızı kontrol edin.
Ти, мабуть, мічений? Мені про тебе казав бармен.
Mark One sen olmasın.
Давай пробиватися разом.
Barkeep senden bahsetti. Hadi hep beraber gidelim.
Я знаю, де вихід на станцію.
Şunları bir güzel benzetelim.
Вперед!
Hadi gidelim. Hadi abi. Yavaş ve temkinli gençler, unutmayın.
Спалах угорі зліва!
Я стая четыре, скоро будем на месте.
Фанатики праворуч!
Да, чистая четыре.
Відмінно! О, яблучко! А, військові. Хоч не можемо дістатися центру, усі вершки злизати. Нічого, ми там теж незабаром будемо.
Nasıl weapon jammed ya?
Вперед, хлопці! Мінус один!
Oğlum yepyeni silah nasıl jam olur?
Чисто. Перегрупуватися. Рухаємося далі.
Hadi regroup agalar.
Вперед, хлопці!
Ama bu kadar açıktan gitmeyin yani, burası tam pusuluk bir yer. Balkonlar balkonlar.
Укриття! Вони у вікнах!
Спалах на даху, ліворуч!
Так, справа! Тримай! Я зняв одного!
Oğlum ben seni göremiyorum ki.
Мінус один!
Hop pardon.
Мінус один! Вони порвали нас.
Фанатик на даху, ліворуч! Вікна! Зліва і справа! Один на даху праворуч!
Я зняв одного! Відмінно! Готовий!
Daha da var.
Ха-ха, наступний! Хапай, падло!
Рухаємося вперед! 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 Зліва!
Праворуч, за трупами!
Відмінно! Готовий!
О, яблучко!
Çok mu kayıp verdik lan?
Так, судячи з карти, нам праворуч. Там є безпечний прохід під землею.
Haritaya göre sağa dönmemiz lazım.
Праворуч! На балконі у вікні!
Oğlum nasıl görüyorsunuz lan bu siste?
Ben bir şey göremiyorum ama bunlar görüyor.
Хапай, падло!
Var mı başka? Agalar.
Відстрілялися. Йдемо далі.
Oğlum buna kaç mermi harcayacağız la? İlginç bir şekilde ölmüyor arkadaş.
Підземна автостоянка. Отже, ми у центрі Прип'яті. Пересуватися тихо. Неподалік центральна база моноліту. Вперед. Незабаром ми будемо на станції.
Agalar mermi kalmadı bende. Yepyeni silah nasıl jammed oluyor onu da anlamıyorum ya. Mark One gel buraya, konuşmamız lazım dedi. Geleceğim bir saniye. Bunlar hep mi beş elli altıcı lan? yedi altmış ikici yok mu burada da? Neyse artık ölmüş birinden herhalde beş elli altı alıp yola öyle devam edeceğiz.
Что нужно, сталкер?
Yardım için teşekkürler. Zor bir dövüştü. Burada dinleneceğiz. Eğer devam etmek istiyorsan sana bölge hakkında daha fazla bilgi verebilirim demiş. Geri dönüp, geri dönersen otobüs istasyonuna varacaksın. Burası açık. Düz devam edersen otele varacaksın. Sağ tarafında Monolith Base'i var. Bu adamların hiç sınırı yok demiş. Base arkasında stadyum var. Eyvallah.
O halde buradan devam edeceğim. E, e ben yola devam edeyim de bir yerden sniper atışı var. Oo, karşıdan. Kim lan bu? Yola devam edelim dedik. Keskin nişancı atışıyla uğraşıyoruz. Sende sniper rifle olabilir ama. Oo, bir keskin nişancı atışı daha geliyor bir yerden. Hayır, Gauss Rifle'la sıkıyor sanki. Rengi bir farklı görünüyor da. O da gitti. Buradan çıkış zor gibi abi ya. Monolith anonsları. Monolith base'i buradaydı değil mi? Evet, Monolith Preacher. Dualarını duyuyoruz. Mekanlarını mı basacağız lan? Allah seni kahretmesin. Dayı niye ölmüyorsun dayı? Ulan zaten kanamamız bitmiş. O zaman yakın mesafe silahına mı geçelim ha? Ne varsa üst katta var abi.
Çok ağır oldum. Bu neymiş abi? Scud dokuz A Armored Suit'miş. Umarım başka bir şeye ihtiyacım olmaz. Secret Stash işini hallettim. Şimdi ne diyor P D A cihazım bana? Chernobyl Nuclear Power Plant'e git, sonra sneak into sarcophagus diyor. Secret Stash. Look the Secret Stash over. E baktık ya Secret Stash'e abi. Daha ne yapacağım ki burada? Şurada renksiz biri var. Aha. Loner var lan burada. Birader. Peki. Başka? Look the Secret Stash over mı? E baktım ya abi Secret Stash'e. Allah Allah. Ya bir de şu şeyi alacakmışım buradan ya. Şimdi görev tamamlandı. Az önce yanından pas geçtiğim vardı ya. Find the hidden door diyor şimdi. Open it using decoder. Find out what's behind the door. Şimdi decoder'ı da buldum. Buradaki decoder'mış. Onu da almamız gerekiyormuş. Birisi yine şeyle sallıyor. Gauss Rifle sesine benzetiyorum ama. Bizimkiler geldi buraya. Hedefi de görmüşler. Şimdi ne yapacağım ben abi? Muhtemelen hidden door işi burada.
Nerede babacığım? Balkonda mı? Yok, şurada. Gitti. Oğlum niye yakın mesafeden ölmüyor bunlar? Şimdi yola devam edeceğim. Yine bir yerden keskin nişancı atışı yiyorum ama. Şu arkadaş mı? O da gitti. Bir yerden daha keskin nişancı atışı yiyoruz. O neydi lan? Adam R P G mi attı bana? Abi bir yerden roket atar yiyoruz. Hala mı kanamamız var ya? Şuraya doğru koştursam kurtarır mıyım acaba? Run Lola run. Abi bir şey atıyor bana. Çok kötü bir şey atıyor.
Çok kötü bir şey atıyor bana. Oh, power plant'e ulaşabildim. Havan atıyor lan. R P G de değil. Bunda normal silah var. E, havan atışı nereden geliyor? Abi bandaj bir şey bırakmadı bunlar bizde. Selam kızlar. Kaç babuş. Kaç babuş. Kaç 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 kaç. Pseudo Giant mı gördüm ben orada? Giant yiyor herhalde onları. Lan! Bir sürü sıçan gönderdi ya peşimize. Çok küçük hedefler bunlar. Çok küçük. Hayır, geriye çekiliyorlar bir de. Bir de retreat yapıyorlar. Bak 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 kim gelmiş buraya bak.
Ah, Pseudo Giant'ı ne yapacağız acaba? Öldü abi. Pseudo Giant gitti abi. Artık karşıya öyle devam edeyim. Bunu kesemiyorum değil mi elimdekiyle? Aynen öyle. O halde bir sonraki bölümde görüşelim ya.